Adam ağzına... Allah çarpsın korktum sayılır. M4 buldum. Arkadaşlar selamlar. Yılların ardından yeni bir Bootcamp Exe bölümüyle, evet, buna karar verdim ve başardım. Karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Arkanıza yaslanın, güzel güzel herkesi yok etmek için buradayız. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika, bir dakika. Onu sayılmaz, sayılmaz. Sana çaktım, dönerek gönderdim onu. Arkadaşlar canımsınız, hepiniz hoş geldiniz.
Zağlayan yüz ava zava zağlayan yüz iyi yayınlar abim kırmızı kalp.
Orijinal Bootcamp Exe ile Ya oğlum hayır, bir daha video girişinden bunu yaşamamam lazımdı ya. Bu ne lan? Anladım, siz de özlemişsiniz, anladım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. İnanılmaz yoğunluk olduğu için girişte sorun yaşadım. Like... Bu ne oğlum, böyle mi like atılıyor? Like'ları basmayı unutmayın. Ben de çok özledim dostlar. Yeni yıl özel şöyle bir ayların ardından orijinal Bootcamp Exe serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Keyifli seyirler, devam. Let's go bebeğim. İşte sizi özlemişim. Ağzına tüküreyim, ağzına çakayım. Malsın, malsın, sen malsın, çok kötü oynuyorsun.
Ya oğlum.
Salli Sami Vural abi ya.
Oo oğlum.
Geri al.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Uçak niye buraya kadar gidiyor oğlum? Harbiden Bootcamp Exe. <laughs> Uçak Bootcamp'e kadar gidiyor. Şaka mı lan bu? İşte biri don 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 don. Yes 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 yes. Oha oha. <laughs> Ben <laughs> niye bu seriyi çekmediğimi hatırladım arkadaşlar. Bir dakika. Bak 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 bak. Şunun şu tipe baksana bak. Şunun şu tipe bir bak ya. Çocuk bana çakacağım, bir mouse sokacağım buna ya. Oğlum niye ölmüyor ya?
Nerede Vural Üzül? Vural Üzül, Vural Üzül.
Tamam, sıkıntı yok, halledeceğiz. Arkadaşlar artık çıkmam lazım. Gerçekten ben de biraz unutmuşum açıkçası. Hani bazı amatörlüklerim var. Ama silah vermezse çıkamam kanka. Çıkamam net yani, basit. Silah vermezse neyle vuracağım adamı ki, nasıl çıkacağım? Allah kahretsin. Lanet olsun.
<laughs> Kameraman oldu. <laughs> Kameraman oldu. Ben şansa inanmam. Çok hızlı bir şekilde silah istiyorum. Bak sipariş, özel sipariş, şuradan bir tane silah. M4 buldum.
Vural abi ağzıma verme. Ah.
Ne diyor oğlum o?
Nasıl alayım a**ayım? Yumruğa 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 gir, yumruğa gir, gir yumruğa gir.
Ya oğlum ya oğlum mallık yapmayın la, bir durun ya.
Yumruğa gir, yumruğa gir, yumruğa gir. Anasını sikerim seni, yumruğa gir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Git yumruğa gir. Bitirme, git yumruğa git, canı bir git.
Yine vurdu, yine vurdu, yine vurdu, piç yine vurdu. Böyle oyna.
Ben o düştüğüm andaki cümleyi duyunca ben iptal oldum.
Nerede oğlum bu? Ah.
Hadi oğlum şuradan, şu odadan silah ver. Sonra ben tekrardan aç.
Aç lan kapıyı.
Aa, kitlemişler kapıyı anasını satayım lan Tencent. Niye kilitledin kapıyı? <laughs> Allah'ım ne olur beni vurmayın. Beni vur. Beni vurma. Lan beni vurma. İbo yemin ederim kolsuzsun.
Yalancısın, teröristsin.
Abicim gir lan. Lan girsene. Lan girsene. İnanamıyorum ya. Kapı mapı açılmıyor. Cam beni geri atıyor. <laughs> Mermiye kafa atmak diye bir tabir var ya. Yumruğa kafa attım bak, yumruğa. Çocuğun bana atmadı. <laughs> Ahmet burayı koyarsan bak yemin ederim çok ciddiyim. Kardeşim senle işimiz biter. Instagram'a editör aranıyor diye story atıyorum. Harbiden yani bak çok ciddiyim.
Eyvallahı olmayan kadınlar vardır. Yorgun kadınlardır onlar.
Çünkü yani ben isteyerek yemedim onu yani. Herkes o dakikayı işaretleyecek. Ayakta yumruk. <laughs> Çocuk yumruğu zaten atıyordu. Ben koşup o yumruğa değdim böyle. Hani vallahi konunun benimle alakası yok. Şimdi bir çocuk şurada yumruğu atıyor, tamam mı? Şu alanda. Ben bak yumruk buradan böyle gidiyor. Ben gelip kafamı sokuyorum. Öyle bir ölüş oldu ya. Sarı mumya. Bak bana saldırma, tamam bak. Koskoca sarı mumyam var. Ben teşekkür ederim öpücük için. Bak bunları vursana Allah aşkına bak bana yardım et. Oğlum sarı mumya dediğin delikanlı olur bir kere, anlatabiliyor muyum? Tamam ciddiye bağladım Sametçim, merak etme. Vallahi arkadaşlar Ghostlar peşimi bırakmıyor. Ghostlar anasını o kadar vicdansız ki Anadolu'da şu elde şu adam artık üstüne koşmayalım. Artık bırakalım belki yani ne bileyim Allah.
Selamünaleyküm.
Kapı aç, bak kapıyı ben açamıyorum, çocuk gidiyor açıyor.
Öldüm. Öldüm.
Ve şimdi hayallerim o güllerin izinde.
Abi adamların kafasını ısır demiş. Davut sen oğlum senin nasıl bir fantezin var? Sen ne anlatıyorsun? Max 3 dakika yaşar demiş. Tamam ben şimdi sana o lafı bak nasıl yediriyorum. Hadi oğlum oyun lütfen kapı açılsın bak artık dua ettiğim şey bak. Arkadaşlar lütfen kapı açılır inşallah amin. O açıldı hayret ya. Hayret yahu. Yoksa oyun beni seviyor mu? Sallan beni. Abi bak hem hiçbiri birbirine 10 kişi geliyorlar. Hiçbiri birbirini vurmuyor oğlum, şaka mı lan bu? Abi inanamıyorum ya. Görüyorsunuz değil mi? Hedef nasıl benim ya? 10 kişi geliyor. Hiçbiri birbirine sıkmıyor ya. Abi yemin ederim komik değil bu, eğlenceli de değil. Oğlum şaka mı bu? 10 kişi gelip niye birbirinize sıkmıyorsunuz? Mal mısınız siz?
En sonunda isyan ettim. Başkanın anasını
Bu benden önce girecek. O da benden önce girecek. Orası yalan, orası da yalan. Hangar. Hangar silah ver. Ben alacağım. Ben aldım, ben aldığıma yemin ederim. Ahmet söylememe gerek yok herhalde. Buraya da koymazsın yani. Çünkü mal gibi bir şey oldu farkındaysan. Ben silaha gittim. Ben adamdan daha önce gittim yasal olarak. Görüntüler mevcut. Ben adamdan daha önce silah yürüdüm. Silah o elime vermedi. Oyun elime vermediği için adam aldı. Sonra orada birkaç arbede yaşandı. Geçerken adam yumruk, yani çok kolay. Silahsız bir adama, canı bir olan bir adama yumruk atmak çok kolay olduğu için Ahmet malı. Abi Ahmet'e her şeyi koyma diyorsun. Ahmet hangisini koyacak? Oğlum <laughs> tamam da <laughs> arada bir tane güzel bir şeyler olacak işte. Güzelleri koysun ki insanlar iyi oynadığımı sansın. Ya <laughs> derken ya. Başaracağız, başaracağız. İnanıyorum ya, inanıyorum. Harbiden inanıyorum ama oyun inanmıyor. Mesela burada hep silah olur. Normalde olur değil mi yani? Normal bir insana çıkar. Bana çıkmıyor abi.
Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor.
Burada biraz pusacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Kabası alınsın. Bak bana gelip rush atmayın, vururum bak. Vallahi elimden bir kaza çıkar. Sarı mumya, seni uyarmıştım. Seni uyarmıştım Berkay. Bak o kapıdaki beni vurma. Gelip bana saldırma oğlum. Git baş. Beyaz mumya, seni de uyarmıştım. Firavun geldi. Mumyaların hükmü bugüne kadar. 18 mermi kaldı, seni çekmem lazım. Bunda diyecek bir şey yok. Mermi bitti, öldüm yani. Anladın? Bir açıklamaya gerek yok. Uzun bir açıklama var mı? Yok. Yani tek cümle, mermi bitti. Öldüm. Mermi bitmesi mesela. Adamı vurdum zaten. Çok basit.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Hadi oğlum Vural bak. Bu sefer yapabilirsin. Zor değil. Daha önce 500 kere yaptık. Bunun örnekleri var. Biraz fokus olmam yeter. Ve biraz cesaret. Silah ver!
Lanet olası oyun, silah oyunu, ne oyunu bana satayım? Barbie mi giydiriyorsun?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Durun lan, o kim oğlum? Lan oğlum durun! Mermim bitti. Mermi! Lan mermi ver. Bir şey ver oyun. Ver şu silahı. Pilot at. <laughs> Hayır. Hayır. Ghostlara da sesleniyorum. Adam olun biraz bak. Lütfen adam.
Adam ol, az bir şey adam ol. Senin kalıbını.
Haydi Vural, haydi Vural, haydi. Arkadaşlar 2023 özel bootcamp exe 2023'ün ilk bootcamp exe'sinde her şeye çare bootcamp'ten çıktım. Rahat olun, merak etmeyin. O adam da silahsız da ondan zarar gelmez. Oğlum 500 kişi gelmeyin ya. Abi 5 oğlum mal mısınız oğlum? Niye herkes bana saldırıyor ya? Oğlum beni vurunca ne olacak? Beni vurunca o... Lan başıma ödül mü koydular 10.000 lira? Ben anlamadım ya. Allah Allah. Bak kafayı yiyeceğim ha. Vallahi gerçekten bu mouse'u gerçekten.
He? Ay maşallah.
Sakinim, sakinim, sakinim. Başarabilirim, inanıyorum. 2023'ün ilk win'i geliyor. Arkanıza yaslanın. Bana şuradan oyunu silah ver. 2023'ün ilk win'i geliyor. Arkanıza yaslanın. Bak şimdi havada yol değiştirenleri izle. Bak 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 bak. <laughs> Gördün değil mi?
ABİD 51 milyar 697 milyon 302 bin 641.
Bak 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 şu tiplere bak bak bak. Bir oraya gittiler, bir buraya geldiler. Allah'ım ya Rabbim nasıl bak abi, yemin anlık seyrediyorlar. Başka bir cihazdan açmışlar yayını, diğer cihazdan oyun oynuyorlar. Öbür cihazdan bir gözleri burada yani. Böyle inanılmaz bir ghost diyorum hani var ya, insan olamaz yani, bu ghost'u atan insana insan denmez, öyle söyleyeyim hani. O kadar bir lanet bir ghost diyorum. Git buradan. Sen de git.
Ölmedi mi o? Lan oğlum bir git. Lan oğlum bir git. Allah'ım manyak çocuklar ya. Oğlum niye gelip sadece yumruk atıyorsunuz lan? Pusacağım. Pusacağım, umurumda bile değil. Bismillah bismillah bismillah. Allah'ım lütfen arkadaşlar. Bakın beni anlıyorsunuz değil mi? 10 tane adam bana koşarsa amaçsızca ve adamın tek amacı beni vurmak olursa, onun da hiç birbirini vurmamak olursa ben mantıken çıkamam. Benim bu arada 40 tane mermim kaldı. Çok az ömrüm var burada. Çıkıp mermi almam lazım. Şu loot'tan alabilir miyim? Bot bana mı denk geldi cidden? Aldım vallahi aldım. Allah aşkına bak arkadaşlar bir durun ya. Oğlum durun, birbirinize vurun. Azalın. Sayının azalması lazım. Ben buradan çıkacağım ama birazdan. Botumu vermem. Bot önemli arkadaşlar. Şimdi çıkıp ileri doğru rush atacağım, tamam mı? O esnada ölmezsem ölmeyeceğim. Hadi oğlum. Ben like istemedim değil mi hiç? Neyse bu bölüme özel bir like şeyi yaparız. Böyle arada böyle girerim falan videoyu dur. Ben buradan çıkıyorum. Daha fazla duramayacağım. Lütfen pusan olmasın, lütfen pusan olmasın, lütfen pusan olmasın, lütfen pusan olmasın. Abi bir şey diyeyim mi? Hepsi birbirini vurdu ve ben çıktım galiba. Allah'ım muradıma erdim mi yoksa? Aha! Çok sessiz burası. Şey de yok ki anasını diyeyim, modlarda şey yazıyor. Alandaki oyuncu. Oğlum burası fazla sessiz bak. Galiba çıktım. Ayak sesleri var. Oy. Oğlum çıktım mı lan? Vallahi 3 saattir bununla uğraşıyoruz dostlar. Siz videodan izleyenlere demiyorum. Yayındakiler şahit. Aa bir dakika, pusular var. Hain pusular var. <gasps> Sadece izleyeceğim. Nasıl oynadığını merak ediyorum. 10 kill almış. 10 kill aldığı için merak ettim ve izleyeceğim. Zannedersem bütün yaptığı şey sadece bu duvarda durmak sonsuza kadar. Hayret çıktı. Ya bence izleyeceğim dedikten sonra çıktı. Benim çatıda ne işim var ben onu anlamıyorum. Benim o çatının ama bir temizlendi sandım, bitti sandım. Çok sessizdi yani, anlamadım ki birisi böyle duvarda şey yapsın. Evet, niye çatıdayım ki harbiden anasını satayım? Neden çatıdayım ben? Ben mal mıyım acaba? Bunu düşünüyorum şu anda, yemin ederim. Gerçekten malım galiba ben. Helal lan. Alperen seni var ya yerim. Benim takipçim vurduğu için bunu. O oğlum bunun da mı onun işi var? Benim izleyicim vurduğu için arkadaşlar bak kimse abi bak beni duyuyorsun şu anda Big Kaplan. Ama ben oğlum bizim Big Kaplan tamam tanıyorum zaten. Yüz yüze tanıştık daha önce. Abi bak benim için sana bir şey diyeceğim. Şu bootcamp'in çatısına çıkar mısın? <laughs> Arkadaşlar şu an yani bak mesela oyuncuların dubleri oluyor, anlatabiliyor muyum mesela? Çık abi en üstte.
Tamam. Bir tane şöyle kralından bir emoji bas abi. Abi yapıyorsan bizde görünmüyor. Ha. Oy! Arkadaşlar. Bence güzel özlem giderdik. <laughs> Son 2-3 kişi kalmıştı. Bir mallık yaptım. Yani bu da benim uzun zamandır atmadığım için yani şeyliğime verin. Ne derler ona? Amatörlüğüme verin. Aslında ne olursa olsun emin olana kadar çatıya çıkmamam gerekiyordu. Bu kadar ghost'un içerisinde bence iyi bile dayandık. Hani gerçekten sabrımı çok sınandı ama yine de ne bileyim ağzımı bozmadım, kalp kırmadım falan diye düşünüyorum. Eğer ki kalbini kırdığım olduysa buradan tekrardan özür dilerim. Videodan çıkmadan birer like atıp hala abone olmayı unutmayın. Bootcamp serisini seviyorsanız like'ları basın, yorumlarda belli edin. Ona göre devam edelim. Hoşçakalın, bay bay.